Selamünaleyküm. Ben Gençlik Merkezi Kur'an-ı Kerim eğitmeni Nagihan. Sizlerle beraber tefsir dersleri yapacağız. Eğer Kur'an-ı Kerim yaşamak istiyorsak öncelikle tefsire ihtiyaç duyarız. Tefsiri öğrenmeliyiz. Çünkü Kur'an-ı Kerim yaşamak demek doğru anlamak demektir. Ve doğru anlamanın yolu da tefsirden geçer. Bizler de bu düsturla namaz surelerinin tefsirini yapacağız ve ilk dersimiz Fatiha suresi olacak. Fatiha suresine kısa bir giriş yapmak gerekirse adını konusu nedeniyle Fatiha isminden almıştır. Fatiha bir konuyu, bir kapıyı veya herhangi bir şeyi açan şey manalarına gelmektedir. Başka bir deyişle bir nevi ön sözdür aslında. Ee, nüzul zamanını incelediğimizde kendisi ilk nazil olan vahiylerdendir. Sahih hadislerden de öğrendiğimiz üzere Peygamber Efendimiz'e ilk olarak nazil olan tam suredir. Daha öncesinde Alak ve Müddessir surelerinin parça parça ayet ayet ilk olarak indirildiğini görmüştük. Fakat Fatiha suresi tamamı birden indirilen ilk suredir. Konusuna baktığımızda Allah aslında Allahü Teala'nın kullarına kendi kitabına başlamadan önce okumaları gereken duayı öğretme şeklidir. Yani okuyucuya şunu öğretmek için kitabın en başına konulmuştur. O da şudur. Eğer kişi Kur'an-ı Kerim'den samimi bir niyetle faydalanmak istiyorsa Allah'a bu şekilde dua etmelidir. Konusu nedeniyle Fatiha ve Kur'an-ı Kerim arasındaki ilişki sıradan bir giriş ve kitap arasındaki ilişki gibi değerlendirilemez. Çünkü Fatiha kulun duası, Allah'a yalvarması, Allah Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın kuluna cevap vermesi niteliği taşır. Şöyle ki kul Fatiha suresini okurken Allah'tan doğru yolu ister, hidayet ister. Allah da kuluna cevaben doğru yol olarak Kur'an-ı Kerim'in kapılarını açar. Şimdi dersimize başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu sığınmak manasına gelir. Bir istiaze cümlesidir. Biz Kur'an-ı Kerim'e başlarken e, istiaze cümlesi getiririz. Euzu sığınmak, neye sığınmak? Euzu billahi Allah'a sığınmak. Peki neyden sığınmak? Şeytandan sığınmak manasına gelir. Sadece Kur'an-ı Kerim okurken değil, e, gece dışarıda yürürken veya korku anında, tehlikeli bir durumla karşılaştığımızda, bir işe başlarken o işe şeytanın karışmasını istemiyorsak ve sonunun hayırla bitmesini amaçlıyorsak istiaze cümlesini kullanabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Kendisi Kur'an-ı Kerim'in ilk ayet-i kerimesidir. Fatiha suresinin ilk ayetidir. E, Bismi ismiyle demektir. Bismillahi Allah'ın ismiyle. O Allah ki nasıl e, Rahman ve Rahim olan, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde e, Ebu Davud'dan nakledilen bir hadiste şöyle buyuruyor. Kim bir işe besmeleyle baş, başlamazsa o işin sonu ebterdir. Yani e, bu dünyada hayrını görse ahirette göremez ya da bu dünyada da ahirette de o işin hayrını göremez.
Gelelim Rahman ve Rahim sıfatlarına. Ee, Allah'ın rahmeti ve merhameti manalarına gelir. Şöyle ki Allah yarattığı bütün varlıklara aynı merhameti gösterir. Ne biraz az ne biraz fazla. Şöyle e, eğer bize rahmet etmeseydi güneş ya bir milim yakın olurdu ya bir milim uzak olurdu. Ama her gün aynı ölçüde doğuyor ve bize vermesi gereken e, hizmeti yerine getiriyor. Ve aynı şekilde yağmur. Ee, Sizin rızkınız semadadır buyurmuştu Yüce Allah. Ee, şöyle ki yağmur yağıyor, toprakla bütünleşiyor ve topraktan bizim rızkımız meydana geliyor. Bu Allah'ın bir rahmetidir. Yani sen günah işledin, fasıksın deyip bana yağmur yağdırmayıp rızkımı kesmiyor kesinlikle. Bütün kullarına, bütün yarattıklarına aynı rahmet ve merhametle muamele ediyor. Yani Rahman sıfatı en uzak geçmişe doğru bütün yaratılmışlara sonsuz ve sınırsız lütuf, ihsan, rahmet bahşeden manalarına gelmektedir. Fakat Rahim sıfatı da sadece mümin kullarına gösterdiği merhametin adıdır.